Selamlar millet, bildiğiniz üzere Overwatch'un betası bugün itibariyle sona eriyor. Yaklaşık 3-4 günden beri oynayabiliyoruz. Beta süresince oynadık oyunu ve sizinle izlenimlerimi paylaşmak istedim. Çünkü uzun zamandan beri beklenen bir oyundu aslında. Bir de Blizzard yapımı olunca, ki Blizzard'ın bakıyorsun dönüyorsun geçmişine, adamlar StarCraft 1'i StarCraft 2'yi çıkarmışlar. World of Warcraft'ı çıkarmışlar. Efendim başka ne vardı lan onların? Diablo'yu çıkarmışlar. İnsanlar kafayı yiyor.
Hearthstone, Heroes of the Storm.
Hearthstone, Heroes of the Storm, bu adamların böyle bir ton oyunu var. Şimdi Overwatch'ta çıkınca, özellikle bir FPS oyunu olunca, yani en azından ana türü FPS diyebiliriz. İlerleyen zamanlarda zaten içerisinde bulundurduğu değişiklikleri FPS olmaktan ayrılan özelliklerinden bahsedeceğiz. Merakla bekleniyordu. Biz de oynadık. Hani iyi mi kötü mü davasını şimdi yapamıyoruz. Çünkü oyun betaydı. Bize full versiyonuyla birlikte gelmedi. O yüzden bir inceleme değil bu. Yani iyi veya kötü yorumunu yapmayacağız. İsterseniz ilk önce bir hani oyuna girdikten sonra sizi ne bekliyor ondan başlayalım. Oyuna girince menü tasarımının oldukça güzel olduğunu göreceksiniz. Cıvıl cıvıl bir menüsü var, hızlı bir menüsü var. İçinde çok fazla oyun modu yoktu beta olması nedeniyle. Sadece yapay zekaya karşı oynayabildiğiniz, işte train yapabildiğiniz, alıştırma yapabildiğiniz ve insanlara karşı oynayabildiğiniz bölümü görecektiniz oyuna başladığınızda. Team Fortress'la karşılaştıran çok fazla kişi var. Oyunu Team Fortress'tan ayrılan özelliklerine hani insanlar biraz da MOBA'ya benziyor. Acaba hani oralardan da mı bir şeyler var oyunda diye konuşuyorlar internette. Bunlardan bahsedeceğiz. Team Fortress'a benzediğini ben de söyleyebilirim. Hani çok fazla oynamadım.
Ya Allah aşkına bırak.
Team Fortress'a benziyor.
Ya.
Ama çok ucundan benziyor.
Ya.
Bak şimdi devam ediyorum.
Lan!
Ne yapmışlar biliyor musun? Team Fortress'ı CTRL-C yapmışlar.
<laughs> Yok hayır abi, ben
CTRL-V yapmışlar.
Ya o ya bahaneler ya.
ona katılmıyorum. Yok yok.
Allah aşkına.
Şimdi Team Fortress'a benziyor demek bu Team Fortress'tan arak demek değil tabii ki. Çünkü Team Fortress'tan ayrılan birçok özelliği var. Hani Team Fortress 2007'de çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam, 2006'da olabilir. Hani o zamandan bu zamana kadar gelen grafik gelişimini göz önünde bulundurursak zaten grafiklerinin çok daha güzel olduğunu, çok daha böyle cafcaflı, can canlı olduğunu söyleyebiliriz. Optimizasyonu çok güzel oyun. Onu da en başında söylemek lazım. Oynadığımız süre boyunca herhangi bir bug, glitch vesaire karşılaşmadık. İlerleyen zamanlarda da çok fazla karşılaşılacağını düşünmüyorum. Zira Blizzard'ın yaptığı oyunlarda bunu görebiliyoruz. Yani Diablo'dan tutun. Gerçi Diablo 2 sıkıntılıydı değil mi en başlarda? Diablo 3 pardon. Nerede kalmıştık? Menülerden bahsediyorduk. Abi zaten oyunun geneline baktığınız zaman böyle bir cafcaflılık söz konusu. Yani sizi karakterler, menü olsun, karakterler olsun eğlendirmek üzerine kurulmuş bir sistem yapmış Blizzard bu oyununda.
Yani karakterlerden bahsedelim biraz da. Hani oyuna girdiğinizde size ne bekliyor? Offense, Defense, Tank ve Support isimli 4 ana kategoride hero'lar var, karakterler var. Bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Seçerken de zaten size yanda işte şundan az kalmış, işte supportunuz yok, takımınızın damage'i az gibi uyarılar sunuyor oyun size. Böylece takımınızı da kolayca oluşturabiliyorsunuz. Offense karakterleri sizin ana damage yapma karakterleriniz diye nitelendirebiliriz. En fazla bu karakterler vuruyor. Defense ise oyun modlarına göre seçiyorsunuz. Yani zaten bunda Team Fortress'tan oynayanlar bilecektir. Yani bir yeri korumanız isteniyor sizden ve orada defense karakterlerini almanız sizin hayrınıza olacaktır. Yani turret kurabiliyorsunuz veya kendiniz turret'e dönüşebiliyorsunuz. Buralarda tank hero'ları da seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Tanklarda yani savaş başlatan, insanları bir yerden bir yere gitmelerini kolaylaştıran, o sırada sizi koruyan karakterler olarak göze çarpıyor. Şu anlık oyunda 20 küsür hero var. Bunun ilerleyen zamanlarda değişeceğini, daha da artacağını söyleyebiliriz. Bu 20 küsür hero'nun hepsinin kendine özel skill'leri var. Aslında benim en çok da hani Team Fortress'a çok benzetildi ama Team Fortress gibi bir oyun değil dememin sebebi de aslında bu skill'ler, çünkü zamanında, yani zamanında dediğim bundan 4-5 sene önce söylediğim, hayalini kurduğum bir oyun geliyor aklıma. Yani şunu söylemiştim. İşte tamam Dota 2 çok güzel, League of Legends çok güzel. Bunlar hani skill'lerimiz var, işte sürekli bir aksiyon içerisindeyiz ama bunlar FPS modunda olsa, yani bir skill atarken böyle ellerimiz gözükse daha güzel olur diye düşünüyordum. Daha sonrasında bugün itibariyle Overwatch'ta bunları yapabildiğimize şahit oluyoruz. Yani skill'lerinizi atarken siz first person modundan görebiliyorsunuz karakterinizi, karakterinize istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Yani aslında birçok türden ve birçok oyundan bazı şeylerin alındığını ve Overwatch'la birleştirildiğini söylemek mümkün. Peki bunları yapabilmesi, her şeyden biraz alması bunun bir taklit olduğunu gösteriyor mu? Bence hayır. Çünkü elimizde orijinal bir oyun var ve çıktığı zaman da zaten asıl kararımızı söyleyeceğiz. Ama kesinlikle orijinal bir yapım olduğunu söyleyebiliyoruz.
Ha, Overwatch'a kopya demek ne demek biliyor musun? LoL Dota çakması demek gibi bir şey.
Aynen öyle ve ben buna katılmıyorum. Bak hani benzer yönleri o zaman abi League of Legends Dota'ya benziyor, tamam mı? İşte Call of Duty Battlefield'e benziyor.
Oğlum Dota da çakma ona bakarsan. Dota da çok eskiden başka bir oyundan geliyor.
Yani Allah Allah. Çakma falan değil kardeşim. Adamlar oturmuşlar yapmışlar. Tamam, FIFA PES çakması o zaman. Mario şey çakması. Neydi o? Alaaddin. Öyle şey mi olur ya? Karakterlerin skill'leri var. Bu skill'leri FPS modunda atıyorsunuz. Yani karakterinize o şekilde hareketlerinizi yaptırıyorsunuz dedik. Peki bu karakterler ne yapıyor?
Şimdi mesela hani Dota'dan bileceğiniz veya League of Legends'dan bileceğiniz veya başka birçok oyundan bilebileceğiniz hook atma olayını Overwatch'ta da yapabiliyorsunuz. Bunu içeren bir karakter var. Tabii ki bu 21 karakterden sadece bir tanesi oyunun yüzü olmuş bir karakter var. Tracer ismi ki oyunda oynaması en keyifli karakterlerden bir tanesi. Kısaca bu hero'lardan da biraz bahsetmek istiyorum. Tracer sizin hani offense sekmesinde seçeceğiniz bir hero. Yani en fazla damage'i yapan hero'lardan bir tanesi. Skill'leri ise belirli yönde kısa aralıklarla ışınlanmak. Diğer skill'i ise zamanda geriye gitmek. Ultimate skill'i ise bir yere bomba bırakmak. Bu ultimate skill'lerden de biraz bahsedelim. Her hero'nun kendine özel skill'leri olduğu gibi ultimate skill'leri de var ki hani en efektif, en fazla damage yapan veya işinize en yarayacak, en fazla yarayacak skill'ler ultimate skill'ler oluyor. Bu ultimate skill'ler ilk başta açık olmuyor, zaman içinde doluyor. Örneğin offense hero'su oynuyorsanız hani karşıya damage yaptıkça, zarar verdikçe bu ultimate skill'iniz doluyor veya support oynuyorsanız insanlara yaptığınız yardımlar sonucu bu ultimate skill'iniz doluyor. Benim en çok hoşuma giden başka bir özellik menü içerisindeki, oyun içerisindeki animasyonlar da çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Yani maç sonucunda size gösterilen şeyler, istatistiklerden tutun da işte victory veya defeat yazan o animasyonları ben çok beğendim. Yani Overwatch aslında diğerlerinden, diğer oyunlardan ayıran özellikleri de bu küçük ufak tefek nüansları oluyor. Hakkında daha fazla söylenecek bir şey var mı diye düşünüyorum ama benim size söylemek istediğim şeyler en azından bu kadar. Zaten oyun çıktığında alıcı, bir de o muhabbet var mesela. Şimdi oyun free to play olmayacak. Yani free to play oyunların ne kadar başarılı olduğunu görürsek günümüzde, yani oyunu oynamak bedava olup da içinden bir şeyler satın almak paralı olduğu zaman insanlar para kazandığını fark etmişti piyasada son zamanlarda. Blizzard da aslında Overwatch'u bu yüzden yaptı. Yani para kazanma stratejisinin bu olduğu söyleniyordu fakat oyun free to play olmayacak. 120 lira olacak. Oyun çıktığında 120 lirayı verip de hayatının sonuna kadar bu oyunu oynayacak mı insanlar? Aslında düşünülmesi gereken konulardan bir tanesi de bu. Oyun çıktığında bakacağız, incelemesini sizlerle paylaşacağız. Hakkında daha söylenecek bir şey var mı lan Batu? Oynadın mı sen? Sen ameliyatlıydın.
Oynadım.
Oynadın mı? Sen ne düşünüyorsun kardeşim gel anlat.
Ben daha Alfasında oynadım kardeşim onu.
Alfasında mı oynadın?
Alfasında oynadım.
Ne bu? Gel Batu'ya bırakıyorum ben sözü. Gel.
Ben bir şey demem ki. Beni ben buradan konuşayım.
Batu ameliyatlı olduğu için şu an sizinle konuşamıyor. Gel yara <laughs> izini göster arkadaşlar.
Hani sen yanındayken oldu.
<laughs> Yürüyemiyor bile ya, yazık yani.
Ne diyeyim ki?
Overwatch güzel miydi?
Overwatch güzel.
Gel anlat abine anlat.
Şurada ameliyat oldum ama oradan görünmüyor burası.
Görünmüyor.
Özellikle Evren şuraya, göbeği çok büyük olduğu için Evren'in buraya kadar <laughs> ama aslında Overwatch videosu Evren göbeği kocaman.
<laughs> Koymayacağım ki bunları. <laughs>
Benim yara izim çok aşağıda. Bunu açsam koyarsın ama değil mi?
Gel kardeşim. Gel kardeşim, ben senin yara izini göstereceğim şimdi. Hadi bakalım.
Bugün Batu'nun yara izi.
Benim yara izim.
Yalnız böyle saçma bir ilk inceleme de yok yani.
Tamam. Bu da benim eyvallah.
Kardeşim geçmiş olsun.
Bunu o zaman başına koy. Overwatch güzel, oynayın.
<laughs>